Arkadaşlar merhaba. Ada merhaba yapalım mı? Ada ne makinesi kullanıyorsun sen böyle? İş makinesi mi bu? Aa, Ada kullanmayı öğreniyor şu an arkadaşlar. Hadi Ada kaz şuraları hadi. <clears throat> Babası öğretiyor şimdi, Ada yapacak arkadaşlar. Oo süpermiş bu ya. Ada ben de kullanabilir miyim bunu dersin? Ne dersin? Kolay mı? Ya çok eğlenceli duruyor. Ay yukarı doğru gidiyor. Ada kumu aldı arkadaşlar. Nereye dökeceksin Ada kumu? <laughs> Bayağı işbirlikçisiniz. Baba döndür beni. Havaya kaldıracaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok eğlenceli duruyor ya. Evet baba sen bırak artık. Bu kızımın oyunu. Bu kızımın eğlencesi. Ada kaldır havaya. Hadi havadan bırak şimdi Ada. Başarabilecek mi? Aa, havaya kaldır bir daha. Kumu havadan bırak hadi. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Bırak kumu. Bırak kumu. Öğrendiniz sonunda. Ada tebrik ediyorum. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bir daha kum alalım. Oo, babası daha heyecanlı. Babası daha çok seviyor bunu kullanmayı. <laughs> Ada dönüyor. Dönüyor Ada. Ne kadar dönüyor? Bir gösterir misiniz? Merak ettim. Oradan buraya kadar. Wow. Ada öğrendin mi kullanmayı annem? Wow. Ada şov yapıyor. Kaldır şimdi annem. Bitti mi? Bir tane daha atalım. Başka makineye mi? Tamam. Evet, Ada bir tane daha deneyecek arkadaşlar. Babası aldın mı? Hadi bekliyorum. Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Tamam, kendisi de çözer çözer babası. Wow, gidiyor iş makinesi. Hadi bakalım. Ada başarı. Oo, kumu döktü Ada, tebrik ederim. Hadi bir daha al Ada. Gönder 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 gönder. Al kumu. Aferin sana ya. Aferin sana. Hadi bana doğru gel, bu tarafa dök. Hadi benim tarafıma dök kumu. Of, toz oldum. Nasıl çalışıyorsunuz? <laughs> Ya tepeden dökecek kumu ya. Of, gittik. Toz olduk. Acemi misiniz Ada Hanım? <laughs> Hadi gönder. Gönder bakalım. Topla kumları. Hadi bakalım, toplayın kumları. Hop. Oo, ne çok aldınız bu sefer. Tebrik ediyorum sizi. Artık havadan dökmeyin ama. Havadan dökmeyin şu kumları Ada. Hadi dök anneciğim. Hop, aferin kızıma. Döktü kumları. Aferin sana. Ada, eğlenceli mi bunu kullanması? Benim izlerken bile çok hoşuma gitti. Ada, eğlenceli mi? Baban bir daha kum alıyor. Orada kazdınız bayağı. Orayı bayağı kazdınız ama bu tarafta boş, hadi doldurun burayı. Hadi doldurun bu tarafı. Hop, geliyor kumlar. Yok, havadan dökecek. Aferin sana, havadan dökme artık. Hop, gitti. Aferin sana. Aferin sana. Oo, Ada iyice uzmanlaştı bu konuda.
Baba dur, ben sana kum
Aferin kızıma ya. Hoppa. Hoppa. Aziz, sen de bütün hevesini aldın galiba iş makineleriyle ilgili. Adacığım, artık arkadaşlara bay bay yapalım. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.